Şanlıurfalılar, değerli basın mensupları, bugün tabii önemli bir organizasyonla ilgili açıklamayı Şanlıurfa'da yapmak üzere GAP Gazeteciler Birliği'nin Şanlıurfa temsilciliğinde birlikte beraberiz. Biliyorsunuz, Uluslararası GAP Oscar'ları ödül törenini biz GAP Gazeteciler Birliği Genel Merkezi olarak düzenliyorduk. 3-4 yıldır darbeler, savaşlar, operasyonlar, depremler, şehitler nedeniyle 3-4 yıldır biz bu organizasyonları düzenleyemedik. Karar aldıksa da bu saydığım mazeretlerden dolayı erteleme durumunda kaldık. İnşallah bu yıl 15.sini düzenleyeceğimiz GAP Oscar'ları ödül töreni de Rusya-Ukrayna arasında bir ateşkes imzalanarak huzura kavuşulan bir ortamda düzenleriz diye temenni ediyoruz. Buradan ilk defa açıklıyorum. 15. GAP Oscar'ları ödül organizasyonu 14 Mayıs Cumartesi günü düzenlenecektir. 14 Mayıs Cumartesi günü Malatya Büyükşehir Belediyesi Nikah Sarayı'nda Malatya ilimizde düzenlenecek. Saat 14'teki bu organizasyona yılın devlet adamı ödülüne GAP Gazeteciler Birliği Genel Yönetim Kurulu'nun almış olduğu kararla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar layık görülmüştür ve bu organizasyona iştirak edeceklerdir. Mesleğinde başarı gösteren, alanda başarı gösterenlerin taltif edildiği, ödüllendirildiği bu organizasyonda çeşitli iş ve meslek kollarında uluslararası alanda başarılı olan yurt içinden ve yurt dışından çok önemli isimler geleceklerdir. Biz bugün Şanlıurfa'da ödüle layık görülen 6 ismi açıklıyoruz. Birincisi, yılın devlet adamı ödülü özellikle Mavi Akdeniz projesine destek olmak, Kıbrıs Türk halkının ve Türkiye'nin çıkarlarının Akdeniz'de korunması hususundaki göstermiş olduğu diplomatik çaba ve gayretlerden dolayı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar bu ödüle layık görülmüştür. İkinci açıklayacağımız isim Hakkari Valimiz İdris Akbıyık'tır. İdris Bey de yılın en başarılı valisi ödülüne layık gördük. İdris Akbıyık Bey Terör olaylarının ilk start aldığı güzelim yaylalarının yıllardır güvensiz olmasından dolayı terk edilen ilimize hayat vermiş, Hakkari'de güvenliği sağlamış, Hakkari'de Hayat Var projesiyle de Hakkari'nin ekonomisinin sosyal ve ekonomik olarak da desteklenip ayağa kaldırılması hususunda bir vali olarak gecesini gündüzüne katarak çalışmış olması ve performansıyla bu ödüle layık görülmüştür ve yılın valisi Hakkari valimiz İdris Akbıyık'tır. Yılın siyasetçisi ödülüne Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyon Başkanı Sayın Ahmet Aydın Bey layık görülmüştür. Ahmet Bey aynı zamanda AK Parti Adıyaman Milletvekili olarak da özellikle GAP bölgesinde tütün tarımının serbestleştirilmesi, pazarlanması, satılması, paketlenmesi hususunda korporatifleşmede tütün üreticilerini koruyan, kollayan çaba ve gayretlerinden dolayı bu ödüle layık görülmüştür. Yılın siyasetçisi ödülü Ahmet Aydın Bey'in yanı sıra da Şanlıurfa'da da meslektaşlarımızın, sivil toplum kuruluşlarının ortak mütabakatıyla da Şanlıurfa'ya ve bölgeye değer katan bir siyasi isme de bu ödül verilecektir. Bununla ilgili çalışılıyor. Sadece bir isim ödül almayacak. Bununla ilgili yurt dışında da Kosova Cumhuriyeti'nden, Polonya'dan, Gagavuzya Cumhurbaşkanı bunun üzerinde de çalışıyor.
Gagavuzya
Komisyonumuz bunlardan da ödüle layık görülen isimler olacak. Önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Ayrıca Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan da Malatya kayısının tanıtımı, pazarlanması, ihracatı hususundaki destekleri, halkla ilişkilerdeki başarısı, düzenlemiş oldukları sosyal, sportif ve kültürel çalışmalarla Malatya'ya kültür sanatta bir ivme kazandırması nedeniyle Selahattin Gürkan Bey de yılın belediye başkanı ödülüne layık görülmüştür. Ayrıca aynı şekilde Selahattin Gürkan Bey'le de 2-3 belediye başkanı daha ödüllendirilecek. Bunlardan birisi Romanya Cumhuriyeti'nden teklif edildi. Görüşülüyor üzerinde. Yurt dışından ve yurt içinden birer ödüle layık görülen isim olacak. Bunlar da önümüzdeki günlerde, haftalarda açıklayacağız. Ayrıca bilimsel çalışmaları, sosyal aktiviteleri nedeniyle Yozgat Bozok Üniversitesi öğretim görevlisi Sayın Profesör Doktor Kürşat Zorlu da ödüle layık görülmüştür, yılın bilim adamı olarak. Yanı sıra da yılın bürokratı ödülü düşündük. Bugün Şanlıurfa'da 6. olarak açıklayacağımız isim de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın baş danışmanlarından Yalçın Topçu Bey'in özellikle Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetleri, İslam ülkeleri arasındaki koordinasyon sorun ve problemlerin çözümü noktasında Cumhurbaşkanlığıyla bu ülkeler arasındaki ilişkileri hem katkı sunan hem çaba ve gayretlerinden dolayı Yalçın Topçu Bey de yılın bürokratı ödülüne layık görülmüştür. Burada Şanlıurfalı meslektaşlarımın, gazeteci arkadaşlarımın huzurunda bu önemli organizasyonun tarihi, yeri ve altı isimle ilgili açıklamada bulunduk ve bu flash haber Şanlıurfa'dan bütün ülkeye, Avrupa'ya, dünyaya yayılmış olacaktır. Basın mensubu arkadaşlarımın iştirakları, katılımları ve ilgisi nedeniyle de ayrıca kendilerine teşekkür ediyorum.